Ömürlerimiz tamam olmaya yaklaştığında, başlarımız ecel yastığında, doktorlar bizden el çektiğinde, ilaçlar şifa vermediği vakit, sahibiyiz dediğimiz şeyler artık bizim olmadığında, görmediklerimiz var olduğunda, son kelamımızı şu güzel cümle ile Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek, Allah Allah diyerek müjdeci melekler gelip, ey mümin, gittiğin yerden korkma, bıraktıklarına mahzun olma, bak sana cennetin kapıları dediği ve müjde verdiği kullardan eyle bizi ya Rabbi, günahlarımızı affet, duamızı kabul et, hayırlı cumalar.